Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Magazin Plus kanalı Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığı yeni videolarla, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin, en özel paylaşımların devamı için Dizi Magazin Plus kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.